İlk olarak transferim çok zor gerçekleşti. <laughs> E, şöyle söyleyeyim, şimdi uzun yıllar Ankara'da oynadığım için e, evlendikten sonra da Ankara'da kaldık uzun zaman. E, eşim çok fazla İstanbul'a gelmediği için biraz zorlandım açıkçası ailevi problemler dolayısıyla. E, yoksa kulübün içinde bulunduğu projeyi e, hayata geçirmek olduğu, hayata geçirmek istediği projeleri bili- biliyorum yakını ama ailevi e, problemlerden dolayı biraz zor oldu e, gerçek söylemek gerekirse. E, bir şekilde eşimizi de kandırdık. <laughs> İstanbul'a da gelmiş bulunduk. E, zaten kulüp içinde çalışan e, kulüp işte futbol şube sorumlusuyla, kulüp menajeriyle devamlı görüşüyorduk. Ee, çok da fazla zorlanmadık yani transferle alakalı. Ben de çok fazla kafamı kurcalayacak e, İstanbul dışında ya da Ankara dışında e, diğer teklifleri direkt kapayarak e, Pendikspor'la anlaşmış olduk. E, geldiğimiz noktada mutluluk duyuyoruz tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, baktığımız zaman şimdi Maltepe'de e, P A F takımı oynadıktan sonra Fenerbahçe P A F takımından çıktık. Fenerbahçe P A F takımından çıktıktan sonra bizi Maltepe Spor'a yolladılar. Deneyim kazanmamız için. Maltepe Spor'da geçirdiğimiz, geçirdiğim sadece bir yıl var. Ee, bu bir yıl bana çok fazla şey kattı. İlk profesyonellik anlamında. Ee, daha sonra işte tekrar bir Ankara, Ankara'dan Kartalspor'a döndüm. Kartalspor'un P T T Lig'de oyun, olduğu bir sene orada oynadım. İnanılmaz iyi bir arkadaşlıkla çok iyi bir sezon geçirdik. Ee, Kartal'daki tamamen artık böyle çıraklıktan çıkma dönemimdi. Kalfalık dönemine doğru gidiyorduk. Ustalık döneminde Tuzla'ya döndük. Tekrar ustalık döneminde e, Pendikspor'a geldik. E, İstanbul'da başladık, İstanbul'da bitecek gibi gözüküyor şu anda futbol yaşantımız. E, bu yüzden de mutluyum açıkçası. Şu an şöyle söyleyeyim, şimdi e, futbol yaşantım boyunca bir sisteme bağlı hiçbir zaman futbol oynamadım. E, hiçbir bulunduğum kulüpte sistem adı altında işte hocanın bize gösterdiği taktik, teknik anlamında bir futbol yapısı içinde bulunmadım. Ee, ya da Türkiye'de bunun zorluklarıyla karşılaştık diyeyim. Şimdi Osman Hoca'yla da bir takım arkadaşlığı yaptım önceki dönemlerde. Ee, tamamen futbola nasıl kendini adadığını çok iyi biliyorum. Kendi e, kafa yapısına göre bir e, sistem içinde oynatmak istiyor takımını. E, hoşuma da gitti açıkçası. Ee, Keyif de aldım oynadığımız oyundan. Takımda e, inanılmaz genç futbolcular var, e, yetenekli futbolcular var ve bir sene önce sistem oynadıkları için tamamen ayak uydurmuşlar her şeye. Hocanın istediklerini biliyorlar, istediklerini yapmaya çalışıyorlar. Ellerinden geleni yapmak istiyorlar. Biz de futbolcu kardeşlerimize yardımcı olmak istiyoruz. Ee, yıllar sonra bir sistemle tanıştık. <laughs> İnşallah e, sezon sonunda bu sistem doğrultusunda iyi bir noktaya geliriz. Pendikspor'un şöyle söyleyeyim, bizden sonraki, bizden iki sene, üç sene sonra Pendikspor'a gelecek futbolcular şanslı diye düşünüyorum. Ee, inanılmaz bir tesis yapılıyor. İnanılmaz bir stat yapılıyor. Ee, çok güzel bir futbol ortamı oluşacak. Hem genç futbolcular hem de tecrübeli futbolcular için e, büyük bir şans olarak görüyorum Pendikspor'u. Şimdi çok şey söylemek ister de işte bazen söylediklerimiz aynı duvar misali geri dönüyor. Ee, bize de söylüyorlardı yıllar önce ama biz duyduğumuz her şeyi içimizde tuttuk. Hiçbir zaman duymamazlıktan gelmedik. Şu an maalesef e, yeni nesil biraz uçtukları için genç futbolcular e, söylenilen şeyleri çok fazla kale almıyorlar. Yani ailesinin söylediği şeyleri de kale almıyorlar açıkçası. Ama biz onlara bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Kendi tecrübelerimizi öğretmeye çalışıyoruz. Ne yaparsan yanlış, ne yaparsan doğru. Çünkü biz yaptığımız yanlışları onlar yapmasını istemiyoruz ki onlara aktarmaya çalışıyoruz bazı şeyleri. Yanlışa düşmesinler. Çünkü biz zamanında düştük aynı şeylere. Onlar düşmesin diye uğraşıyoruz ama çok fazla böyle e, kulak arkası yapıyorlar diyeyim. E, şimdi biraz nesiller değiştiği için hayata bakış açıları biraz daha farklı ama futbol oynuyorsan futbola odaklanman gerekiyor. Çaycılık yapıyorsan ona odaklanman gerekiyor. Ne bileyim taksi şoförüysen ona odaklanman gerekiyor. Yani bu sonuçta bizim mesleğimiz, ekmek paramız. Ee, siz nasıl geliyorsunuz burada, röportaj yapıyorsunuz, e, kendi hayatınıza dair daha iyi işler yapmaya çalışıyorsanız onlar da aynı şeyleri yapmak zorunda. Biz de bunları öğretmeye çalışıyoruz. Ee, çok başarılı olduğumuz oyuncular da var, laf dinleyen oyuncular da var. Ee, hayatımızı onlara değer katmak için şu anda o öyle geliştirmeye çalışıyoruz oyuncuları. İnşallah dinlerler abilerini. Sadece bu anlamda değil, genel anlamda söylüyorum. Türkiye'de e, diğer takımlarda da tecrübeli futbolcuları dinlesinler genç oyuncular ki bir şeyler öğrensinler yani. Vallahi şöyle söyleyeyim. E, şimdi sistemle alakalı konuştuk ya. Sistem takımları ya playoff'u zorlayan ya da şampiyonluğa oynayan takımlar oluyorlar. Şimdi içinde bulunduğumuz oyuncu grubu da e, defalarca e, önceki hayatlarında defalarca şampiyon olmuş oyuncu e, oyunculardan kuruldu. Hocamız da nitekim öyle. E, herkes kazanmayı alışkanlık haline getir, getirmiş bir oyuncu topluluğu. E, Ben çok pozitifim bu seneyle alakalı. Ee, sezon sonunda inşallah e, daha önceki yıllarda gördüğümüz başarıları buraya da yansıtmak istiyoruz. Yani sonuçta e, çok kötü de bir kulübe gitsek, çok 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 kötü de bir kulübe gitsek sonuçta başarılı olmak için gidiyor insan. Yani başka bir şey hedeflemiyorsun. Ee, burada da çok güzel bir ortamımız var. Hem oyuncu grubu olarak kaliteli oyunculardan kurulduk. Ee, hem de kulübün yapısal anlamda ee, başarıya aç ve e, başarıyı kaldırabilecek bir potansiyeli var şu anda. Ee, inşallah buraya bir şeyler katmak istiyoruz. Bu kulübe e, bir şeyler vermek istiyoruz yani öyle söyleyeyim.